Bir varmış da bir.
Masalımızın adı Şemşırak Taşları. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, kalbur ile su taşıdım, sulayamadım. Buğday ektim, arpa bitti. Keçilerim sarpa gitti. Ne talihsiz insanmışım, zemherinin soğuğunda ateş başımda bitti. Ne yapayım, ne edeyim diye düşündüm, fikrim aklıma, aklımda masala yetti. Çok eskiden, çok çok eskiden, ben diyeyim şu dağın, siz deyin şu yamacın ardında bir memleket varmış. Bu memlekette bir padişah yaşarmış. Bu padişah memleketine bir cami yaptırmış. Cami o kadar göz alıcıymış ki bembeyaz minareleri sanki göklere kadar uzanırmış. Ta uzak şehirlerden bile görünürmüş bu cami. Yine bir gün bizim padişah camide namaz kılmaya gitmiş. O anda da bir Hızır dede belirivermiş yanında. Padişahım demiş, padişahım caminiz pek güzeldir ama şemşırak taşları eksiktir demiş. Padişah ise şöyle bir bakıvermiş Hızır dedeye. Neyi eksiktir anlamadım demiş. Şemşırak taşları padişahım demiş. Şemşırak taşları. Şemşırak taşları çok parlak ve ışıltılı taşlardır demiş. Caminize pek yakışacak. Padişah ise nerede bulunur bu şemşırak taşları demiş. Hint diyarında bulunur padişahım demiş Hızır dede. Hint diyarında bulunur. O günden sonra padişahın aklına düşmüş şemşırak taşları. Gece demiş, gündüz demiş, şemşırak taşlarını sayıklamış. Bu durumuna üzülen evlatları yanına gelmiş. Babacığım neden üzülürsün böyle, neden hiç yüzün gülmez diye sormuşlar. Padişah ise başından geçenleri bir bir anlatmış. Ben bu yaşımda nasıl giderim Hint diyarına, şemşırak taşları nasıl bulurum demiş. Evlatları da bunda kolay ne var babacığım, biz senin yerine gideriz. O kadar sevinmiş ki padişah. Madem öyle hazırlanın. Bütün eşyalarınızı hazırlayalım. Varın gidin şemşırak taşlarını getirin. Padişahın da 3 oğlu varmış. İkisine seslenmiş ama üçüncüsüne pek git demeye gönlü razı olmamış. Çok deli dolu, delikanlı bir çocukmuş. Ne yapar ne eder oralarda diye hiç ses etmemiş. Ama bu küçük delikanlı durur mu? Ben de gideceğim babacığım demiş. Beni de gönder. Yok dese de hayır dese de bu küçük delikanlı allem etmiş kallem etmiş babasını kandırmış.
Bu üç kardeş ne yapmışlar? Giymişler demir çarıklarını, demir kıyafetlerini, demir asalarını, çıkmışlar yola. Az gitmişler, uz gitmişler. Derelerden sel gibi, tepelerden yel gibi. Üç yol ayrımına rastlamışlar. Acaba nereden gidelim diye düşünürken yine o Hızır Dede belirivermesin mi? Ne o gençler, ne düşünürsünüz diye seslenmiş. Bu delikanlılar da başından geçenleri bir bir anlatmış. Hangi yoldan gitsek diye düşünürüz demişler. Hızır Dede sol ve orta taraftan gidenin geri geldiği görülmüştür de sağ taraftan gidenin geri geldiği görülmemiştir. Pek az yiğit buraya gitmeye gözü kesmiştir demiş. Ne yapsın? Abisi ve ortanca kardeşi hemen sol ve orta yolu tutmuşlar. Bizim küçük delikanlıya da sağ taraftan gitmek düşmüş. Almış atını dört nala sürmüş. Az gitmiş uz gitmiş, 6 ay bir güz gitmiş. Bir de karşısında kocaman bir saray çıkmış. Ne kapısı var, ne penceresi, ne de bacası. Almış eline gürzünü, şöyle bir sallayıvermiş, kocaman bir delik açılmış sarayın içinde. İçeri girivermiş, şöyle bir dolaşmış, merdivenleri çıkmış. Bir de ne görsün? Peri kızı gibi kadar güzel bir kız karşısında duruyor. Kız, burada senin ne işin var? Beni buraya hapseden beş başlı dev seni burada tutmaz, mahveder, ortadan kaldırır. Ne olur geri dön demiş. Delikanlı durur mu? Sen hiç merak etme demiş. Bana devin kılıcını ver, gerisini düşünme. Hemen almış devin kılıcını, saklanmış bir yere. O beş başlı dev yeri göğü inleten sesiyle gelmiş. Bir dudağı yerde, bir dudağı gökte bir dev. Koklamış, burası insan kokuyor demiş. Yoksa birisi mi girdi? Dediğinde hemen ne yapmış delikanlı? Kılıcıyla savurduğu gibi bu beş başlı devi ortadan kaldırıvermiş. Genç kıza da demiş ki sakın buradan ayrılma, ben gelip seni kurtaracağım demiş. Sonra çıkmış oradan. Az gitmiş, uz gitmiş yine. Dere tepe düz gitmiş. 6 ay bir güz gitmiş. Bir de bakmış ki yine karşısında ondan daha da büyük bir saray. Bunun da ne kapısı var ne bacası. Aldığı gibi gürzü eline şöyle bir sallayıvermiş. Duvarda kocaman bir delik açılmış. Girmiş içeri, dolaşmış şöyle bir, merdivenleri çıkmış. Bir de ne görsün? Orada diğer kızdan daha da güzel bir kız. Aydan arı, sudan duru. Burada ne işin var demiş. Dev gelip de seni görürse yaşatmaz. Hemen buradan çık dese de şehzade çıkar mı? Çıkmamış. Sen hiç merak etme. Bana devin kılıcını ver, gerisini düşünme demiş.
Saklanmış hemen kılıcını aldığı gibi devin gelmesini beklemiş. İşte o yeri göğü inleten dev lap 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 ayaklarıyla geldiğinde şöyle bir koklamış. Burası insan kokuyor. Yoksa birisi mi girdi demiş genç kıza. O arada bu delikanlı kılıcını savurduğu gibi devi ortadan kaldırıvermiş. O genç kıza da demiş ki sen sakın bir yere gitme. Ben seni döndüğümde kurtaracağım demiş. Oradan da çıkmış, yine gitmiş derelerden sel gibi, tepelerden yel gibi. Ondan daha da büyük bir saraya rast gelmiş. Bunun da ne kapısı varmış ne bacası. Yine gürzünü aldığı gibi sallayıvermiş. Kocaman bir delik açılmış yine. İçeri girmiş, şöyle bir dolaşmış, merdivenden yukarı çıkmış. Bir de ne görsün? O kadar güzel bir kız ki, diğerlerinden daha da güzel. Güneş görse kıskançlığından bulutların arkasına saklanırmış. Kız demiş ki, ne işin var burada? Eğer dev seni görürse yaşatmaz. Ne olur çık buralardan git. Beni buraya hapseden dev sana kim bilir ne yapar demiş. Ama şehzade gitmemiş tabii ki. Sen bana devin kılıcını ver, gerisini düşünme demiş. Aldığı gibi devin kılıcını saklanmış bir kenara. Devin gelmesini beklemiş. İşte dev o inleyen ayak sesleriyle duyulmuş. Lap, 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 lap. Demiş ki burası insan kokuyor. Kim girdi buraya? Demesiyle kalmamış. Şehzade kılıcını indirdiği gibi dev ortadan kayboluvermiş. Bu genç kıza da demiş ki sakın bir yere ayrılma. Ben döndüğümde seni kurtaracağım. Onu da orada bırakıp çıkmış yollara. Az gitmiş, uz gitmiş derken Hızır dede belirivermiş yine hemen karşısında. Şöyle laflar etmiş. Demiş ki şehzadem, bundan sonraki yol çok meşakkatli bir yoldur. Sakın ha, sakın ha dikkat et. Yol üzerinde karşına dikenli güller çıkacak. Onları kokla, dikenleri eline batsa da gölgesinde güneşlen. Daha sonra karşına bir çeşme çıkacak. Çeşmeden kara bir su akar. O sudan iç. O su şifalıdır demiş. Ne kadar güzeldir, ab-ı hayattır de demiş. Sonra yıkan, oradan uzaklaş demiş. Daha sonra da karşına iki tane şekilsiz ağaç çıkacak. Onların da gölgesinde dinlen, ne kadar güzel ağaçlarmış deyip hoş sohbet et. İşte o vakitten sonra karşına peri padişahının sarayı çıkacak. Onlar uyurken şemşırak taşlarını almayı unutma. Bir tanesi de elinde olsun demiş. Sana yol, ışık göstersin.
Şehzade bunların hepsini duyduktan sonra yoluna gitmiş. Aynen dediği gibi güller çıkmış, gölgesinde dinlenmiş, suyundan içmiş, abı hayattır demiş, ağaçlarda dinlenmiş, bu servi ağaçları ne güzeldir diyerek peri padişahının sarayına gelmiş. Herkes uyurken bir de bakmış ki sarayın etrafı şemşirak taşlarıyla dolu. Birkaç tane çantasını atıvermiş, bir tane de eline. Ona yol, ışık göstersin diye. Gerisin geri. Az gitmiş, uz gitmiş, dere tepe düz gitmiş. 6 ay bir güz gitmiş, lale sümbül biçerek, soğuk sular içerek. Dönüp arkasını bakmış ki bir arpa boyu yol gitmiş. O kızları da tek tek o saraydan kurtarmış. Hatta kardeşlerini bile saptığı yoldan kurtarıp saraylarına geri dönmüşler. Her biri de o güzel kızla evlenmiş. Düğün dernek kurmuşlar. 40 gün 40 gece düğün yapmışlar. Ne diyelim? Onlar ermiş muradına, biz çıkalım kerevetine. Gökten 3 elma düşmüş. Birisi masal kahramanlarının başına, diğeri masalı anlatanın başına, üçüncüsü de masalın ilk sahibine gelsin. Hoşça kalın.
Bir varmış da bir.